Dört gündür şu an buradayız. Deprem, depremzedeki bölgedeki insanlara yardım etmeye çalışıyoruz şu an. Oradaki insanlar şu an gerçekten muhtaçlar. Buradan zaten arkadaşlarımızı da yolladık. AFAD, AFAD ekibiyle birlikte yolladık. Hemşirelerimizi yolladık, operatörlerimizi yolladık. Onlarla birlikte biz de buradan bir şekilde bir destek sağlamak istiyoruz. Ee, yaklaşık dört, dört, dördüncü gündeyiz ve on, onun üzerine tır ve kamyon yolladık. Yine yollamaya çalışıyoruz, devam ediyoruz.
Gece gündüz demeden günlerdir burada devam ediyoruz. Okulumuza zaten bilgi verdik. Mühendislik okuduğumuz için teknik ekiplere lazım olursa diye AFAD'a kaydımızı da bıraktık. Şu an dönüş bekliyoruz. AFAD bize ihtiyaç olduğunda direkt biz oraya intikal edeceğiz inşallah. Şu an nerede ihtiyaç varsa orada olmak lazım. Yaralarımızı hep beraber sarmamız lazım. Bu yorgunluklar gelip geçici yorgunluklar. Orada enkaz altında bekleyen insanlar belki on dakika önce bir hırka ulaşsa, yirmi dakika önce bir besin ulaşsa hayata tutunabilecek insanlar. Bizim bu yorgunluklarımız geçer. Sorun yok yani.
Burada da banyo, mutfak, şey tuvalet var. Bir oda burada. Torunların oyuncakları da var burada. Depremin olduğu gün evdeydim. dört on iki vardiyasından gelmiştim. Ee, uyku problemim olduğu için deprem saatinde e, olduğu zaman uyanıktım. Televizyon seyrediyordum. İşte e, çok etkilendim.